Duanın önemi, Müslümanların hayatında duanın yeri. Dua kulun kendi aciziyetini Allah'a bildirmesidir. İbni Ömer radıyallahu anh diyor ki, kime dua kapısı açılmış ise ona rahmet kapısı açılmış demektir. Allah'tan istenen, Allah'ın en çok sevdiği şey afiyetin istenmesidir. Dua inen ve henüz inmeyen her çeşit musibet için faydalıdır. Kazayı sadece dua geri çevirir. Öyleyse sizler dua etmeye sarılın. Ebu Hureyre radıyallahu anh buyurdu ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Allah'a dua etmekten daha üstün bir şey yoktur. Yine Ebu Hureyre'den rivayet, Allah Resulü şöyle buyurmuş. Kim Allah'tan istemezse, dua etmezse Allah o kişiye gazap verir. Cabir radıyallahu anh şöyle bir işittiğini söylemiş. Her bir Müslüman Allah'a dua ettikçe Allah onun dileğini yerine getirir ve benzer bir kötülüğünü ondan siler. Bu da dua günah için ve akraba ile bağını koparmak için olmadığı sürece böylece devam eder. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sıkıntılı ve ızdıraplı anlarda duasının Allah tarafından kabul edilmesi her kimi sevindirirse bolluk ve rahat zamanlarında duasını çoğaltsın. Yine Enes radıyallahu anh diyor ki, sizden her biriniz ihtiyaçlarının tamamını Rabbinden istesin. Hatta kopan ayakkabı bağına varıncaya kadar. Ama Rabbimizden. Ama kuldan değil. Rabbimizden isteyeceğiz. Rabbimizden başkasına ne yapmayacağız? Gitmeyeceğiz. Kuldan, bak bir cemaatçi birisi gitmiş Ram ölen tarikatçısının yanına, diyor ki ondan da iste, bundan da iste. Ne olacak canım? Ondan da iste, bundan. Öyle bir şey yok. Bir kul hem Allah'tan hem kuldan istemez. Verecek kapı kuldur. O gittiğimiz kul da Allah'tan isteyendir. Mübarek bir insan olabilir, muhterem bir insan olabilir. Ama vermeye yetkisi yok. Vermeye yetkisi olan kim? Allah. Kulun vermeye yetkisi yok. Kulun öyle. Allahu Teala yevme la temliku nefsun li nefsin şey'en vel emru yevmeydin leh diyor. Vallahi benden ben diyor kimsenin kimseye faydası yok. İzin ancak Allah'tan. Ayet-i kerimede iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allah'tan başkasından istemez. Adam diyor ki bellemişler bir ayet iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Adam bunu diyen adam zaten kafirdir. Bunu diyen adam 5 vakit namaz da kılsa bu ayet bellemişler demek ne demektir? Kafirdir. Bunun peşine namaz kılınmaz. Bunun yolundan indirmez.